Merhaba Hayatta yine hayatınızı kolaylaştıracak bir püf noktası. Şimdi sabahleyin haşlanmış yumurta evden acele çıkan çocuklara hemen soyup anneler vermek ister. Tok tutar, protein değeri yüksektir. Yumurta bizim hayatımız için önemli bir besin kaynağı. Ama kabuklarını kolay soymak istersiniz. Özellikle yakınlarınızda böyle ev tavuğu olanlar var ve taze yumurtayı edinmeniz kolaysa kabuklarını soyma konusunda sıkıntı çekersiniz. Çünkü taze yumurtanın kabuğunu soymak çok zordur. Biraz da yumurtanın tazeliğini ve bayatlığını oradan da anlayabilirsiniz. Çok kolay hop diye çıkıyorsa kabuğu çok ev yumurtası ya da gezen tavuk yumurtası değildir diye düşünülür. Bence de haklı. Marketten aldığınız yumurta da olsa çatlamasını hiçbir şekilde istemeyiz. Çünkü hemen beyazı kenarından vurup diye çıkıverir. Yumurtanın içi boşalıverir. Onu da hiçbirimiz istemeyiz. İşte bunun için yapmanız gereken son derece iki basit malzeme var. Bir tanesi kürdan. Şimdi bu kürdanlar yumurtanın kabuklarının kırılmasını engelleyen bir malzeme. İçine atılan birkaç tane odun parçası. Limon, greyfurt ya da mandalina gibi şöyle bir turunçgili de içine attığınız zaman bu da yumurtanın kabuklarının kolay soyulmasını, parçalanmadan soyulmasını sağlayan bir malzeme. Tasınızın içine yumurtalarınızı koyuyorsunuz. İçine birkaç tane kürdan atıyorsunuz. Bir dilim de limon, portakal ya da greyfurt atıyorsunuz. Yumurtalarınız güzelce kaynıyor. Hiçbir şekilde çatlamıyor ve kabuğu kolay soyuluyor. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Ancak deneyerek. Merhaba Hayat Mutfağı'nda size hayatınızı kolaylaştıracak, belki de içinizde merak uyandıracak, dur bakayım bir yumurta haşlayayım nasıl olacak dediğiniz bir püf noktası diyorum. Sözü yine stüdyoya bırakıyorum.